Merhabalar sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yılbaşının öncesi 10 günlük bir açılım olacak. Gün gün neler yaşayacağınızı, hangi enerjilerin sizi saracağını detaylarıyla size aktaracağım. Odaklanmayı, uyumlanmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Aramıza yeni katılan sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, hoş geldiniz diyorum. İyi ki de karşılaştık. İyi ki de geldiniz. Evet, kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi sakın ihmal etmeyiniz. Vermiş olduğum güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benimle nasıl bir yolculuğa çıktığınızı kanalımdaki videoları izledikçe daha iyi anlıyor olacaksınız. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Bakalım 22 Aralık 31 Aralık haftası. Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere hangi enerjileri getirecek, hangi konuları gündemine taşıyacak ve yeni yıl haftasında da neler yaşayacak sevgili ikizler? Evet, sizin burcunuzdaki dolunayda hayatınızda hangi konular gündem oldu, neler yaşadınız yorumlara yazabilirsiniz. Etkileşimler, hisler, rüyalar, neler? Evet, genel tema öncelikli olarak 10 gün içerisinde uyanış. Evet, şimdi 22 Aralık 31 Aralık haftasında 10 gün içerisinde sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler, hangi konularla haşır neşir olacaksınız? Hangi konular gelip gündeminize oturacak? Hayat size neler yaşatacak? Nerelerden hangi mucizeler beklediğiniz konular, gündemler, daha neler neler. Şimdi hep birlikte görüyor olacağız ve size aktaracağım. Bıcır bıcır ikizler, neşeli ikizler, sosyal kelebekler. Şimdi günlere geçmeden önce genel olarak şunu söyleyebilirim ki boğa temaları hakim olacak. Bu da hayatınızın 2026 Mayıs ayına kadar oluşacak enerjileri, uyanışları bu 10 günde hayatınıza getireceği anlamına geliyor. Mal alış satış, ev almaya yönelmek, kendi evine sahip olmak, bir şekilde daha ayakları yere sağlam basmak kariyer anlamında olur. Özellikle mühendislik branşlarıyla, inşaatla alakalı bir ana temel altyapı okumuşluğu olanların o branşlarla ilgili uyanışları hayatında emlak sektörlerinde dahil bir farkındalık yaratacak görünüyor.
Kendinde aslında bir farkındalığı da fark edeceksin sen bu 10 günde sevgili ikizler. Genel anlamda hayatının 2026'nın böyle kendi doğum günü sürecine kadar diyebilirim ki daha böyle ağır adımlarla ama sağlam adımlarla seni ilerletecek konuları gündemine taşıyacak yılbaşı öncesi. Pazartesi günü, evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Pazartesi günü enerjiler diyor ki anlamsız bağlar var bazen böyle elini kolunu bağlayan ama bunlardan kurtulmalısın artık, zincirlerini de kırmalısın diyor. Önünü göremiyorsun, özgürlük sende değil gibi düşünüyorsun. Pazartesi günü biraz böyle mental açıdan kendinizi bağlanmış ya da kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Konu gündem bazılarınız için mahkemeler, yargılar konusu olurken bazılarınız için de başvurular ve bir şekilde tahlillerle ilgili süreçler olabilir. Pazartesi günü bazı konulara neden bu kadar bağlı ve bağımlı olduğunu zihnen düşünürken sen bir karar vereceksin. Pazartesi günü bir fiziki sınavlarınız olabilir ama zihnen de bir sınavdan geçeceksin. Muhakeme yapacaksın. Kendi döngünü zümrüdü anka kuşu gibi aynı yerden öleyim, aynı yerden dirileyim değil de bir şans geliyor sana. Döngünü kır diyor, kır zincirlerini ki böylelikle sen de hayatında yeni döngünü yaratabilesin. Evrak konularıyla ilgili, bazı incelemelerle ilgili konu gündem olabilir. O gün mesela daha böyle kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Mahkemelerle ilgili işte karar, dava, dosya bunlar konu gündemdeyse bunlarla ilgili kendi özgürlüğünüzü kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bir de ayrıca hani kır zincirleri olayı da oradan gelecek gibi de görünüyor bir taraftan pazartesi hayatına. Böylelikle sen kendi hayatındaki doğuşunu yaratacaksın. Zihnen bağlı ve bağımlı olduğun şeylerin aslında muhakemesini yapacaksın ve diyeceksin ki ben bazı şeyleri değiştirebilirim. Artık bu 2025'in döngüsünü değiştirme zamanı geldi diyeceksin. Pazartesi günü biraz sadece resmi evraklarla konu gündeminiz olurken, başvuru süreçleri gündeminde olurken bazılarınız için ise bir yerlerdeki böyle hani sınav sonuçları da gelebilir ama kendi sınavını kendi zihninde de veriyor olacaksın ayrıca. Salı gününe geldiğimizde Salı günü diyor ki sana yeni bir sürece götürüyor seni hayat. O da bu Yay burcundaki yeni ay ile başlayan bir şey olmuş hayatında. Ocağın 20'sine kadar devam eden bir süreç olacak. Salı günü baskı, stres ve engeli kendi üzerinde hissedebilirsin. O da acemilik hissettiğin konudan gerçekleşecek. Ya deneyimlemediğin işten Ya yaşamadığın histen ya da aldığın eğitim ama kariyerini yapmadığın bir iş de olabilir. Bu oradan gelecek. Kendinde bir baskı hissedeceksin, stres hissedeceksin, yapabilir miyim diyeceksin. Çevresel anlamda seni acemi konumuna koymak isteyen insanlar olabilir. Acemi muamelesi yapmaya çalışanlar olabilir. Görünen o ki hayatında bir şeyleri öğrenmen gerekecek. Salı günü hayat sana diyor ki öğreneceğin süreci başlatacağım Ocak ayının 20'sinde. Şimdi sen de yeni bir sürece başlayacaksın. Salı günü yaşadığın stresi yaşamayacaksın sonra diyor. Salı günü biraz kendinizi bağışıklık anlamında da birazcık böyle halsiz, yıpranmış hissedebilirsiniz. İlişkilere gelirsek salı günü ilişkilerde tam böyle bir hani şapşik vaziyeti olacak sizde. Ne yapayım? Ayaklarım yerden kesildi. Avare mo diye geziyorsunuz ortalıkta. Ama bunu bir anlamda insanlar hani farklı algılayabilir ve sizi engellemeye çalışabilirler. Dedikodu, çevre baskısı, sözler, ilişkiyi doğru yaşamaya izin vermeyenler, bunlarla karşılaşabilirsiniz. Biraz kendinizi gergin hissedebilirsiniz o gün. Ama bu tamamıyla sizin sanki biraz böyle deneyimsiz ve toy olduğunuz konulardan sizi yakalayacak gibi. Ama merak etmeyin. Onda da bilgi sahibi olacaksınız. Şöyle bir 20-25 günlük sürede de bunu da toparlarsınız hayatınızda. Çarşamba gününe geldiğimizde Jüpiter önemli konulara parmak basıyor olacak. Senin için önemli olan konular. Bir, öncelikli olarak dini inanışla ilgili neye inanacağım? İnançlarımı savunuyorum, inandığım şeyi savunuyorum diyorsun. Bazılarınız için de daha böyle ilişkilerdeki dini inanışlar, farklı kültürdeki olan ya da inanışlı olan biriyle olan hafif böyle yüksek mertebeden konuşmaların olabilme ihtimali. Ama şans var. Kader diyor ki şans senden yana. Neyi ifade etmek istiyorsun? Ne senin için önemli? Önemli konuları çarşamba günü konuşabilirsin. Orada şansın, kaderin değişebilir. Sadece öfkeli konuşmalardan sakınmalısın. Geçmişe dair öfken varsa kurtulmalısın. Çünkü burada kendi hayatınla ilgili kadersel konuşmaları, kadersel inanışları ve kendi kaderindeki değişikliği, evlilik hayatın, ilişki hayatın, kariyerin, önemli konuların hepsi bir günde şanslı açıdan senin gündemine inecek görünüyor. Çarşamba günü önemli konuları konuşurken sadece hararetlenmeyin, kuşak çatışmaları yaşanabilir. Yaş farklarıyla kaynaklı kuşak çatışmaları yaşanabilir. Kendi kaderini değiştirebileceğin bazı önemli konular gündemine gelecek. Şans var ama bu önemli konular gündemdeyken çözülebilir görünüyor.
Perşembe gününe geldiğimizde, Perşembe günü diyor ki biraz kıskançlıklara maruz kalabilirsin. Arkandan konuşulabilir. Birileri içindeki negatif duyguyu uyandırmaya çalışabilir. Ama bir mucize var ki diyor. Sen ya bir ekip içine girersin kıskanılırsın. Ya zaten ekip içinde çalışıyorsundur, bir şekilde böyle kıskanılırsın. Ya da bir şekilde sana ekip gibi davranacak partner gelir hayatında, bir mucize gerçekleşir. Böyle kıskanılırsın. Bir şekilde kıskançlıklara maruz kalacaksın. O yüzden de sizi dibe çeken konuşmalardan, bu konuşmaları yapan insanlardan o gün uzaklaşın. Bir şeyi çabuk oldurmaya çalışmayın. Zaten Perşembe günü geçtiğim 1,5 ayın sanki bir tamamlanması gibi. O gün olması gereken mucize gerçekleşiyor. Yani çabuk olsun, çabuk olsun dediğiniz bir şey varsa çabuk olması için değil de zaten bunun süresi doluyor ve Perşembe günü bir mucize hayatınıza geliyor. Kıskanılacak pozisyona da gelebilirsiniz ayrıca. Bir de kendi hayatınla ilgili olarak bir proje çalışması gibi düşün. Hani hayatında böyle kafanda tasarladığın projeler olabilir. Bu projeleri nasıl hayata sunabilirim, ben daha nasıl çabuklaştırabilirim diye Perşembe günü bir şeyleri çabuklaştırma gayretine girme. Oraya o negatif düşünceye gitmemeni, öfkene teslim olmamanı ya da hırsa kapılmamanı rica ediyorum senden. Çünkü önündeki 1,5 ayda ekstra mucizeler sunacak sana hayat. Perşembe günü gerçekten de hani ekip çalışmalarında, birlikte hareket edilen ilişki hayatlarında ya da bir projede görevliysen orada güzel çalışmalar yapılabilir görünüyor ama orada bir kıskançlıklar, maruz kalacağım bazı duygular da var. Cuma gününe geldiğimizde şimdi 15 günlük bir enerji çalışacak Cuma günü itibariyle sevgili ikizlerde hayaline giden yol açılıyor senin. Bu hayaline giden yolun işte deneme aşamasına geliyorsun. Bir şey deneyeceksin, yeni bir şey deneyeceksin. Hayaline hangi yollardan gidebilecekle ilgili bir metot deneyeceksin ona ulaşabilmek için. Riski en aza indirgeyip de ateşten çok etkilenmemek açısından işte bir şeyi deneyimleyeceksin. Kendinde yaratacağın yenilik olur, parfümünü değiştirmek, gözlük modelini değiştirmek olur ya da kendinde yapmak istediğin bilgileri birleştirip yeni bir şey yaratmak olur. Ama bir yaratım süreci geliyor sana açıkçası. Cuma günü de yeni bir şey başlatacaksın hayatında. Biraz böyle daha cesur enerjiler hayatına gelecek. Bir şeyi denemekten çekinmeyeceksin. Çünkü o seni hayaline götüren enerjiyi başlatıyor olacak. Hayallerin gerçek olması konumuna da bir 15 gün yaklaşmış olacaksın.
Cumartesi gününe geldiğimizde sen, senin aşkın, aşk hayatın, aşkta yeni başlangıçlar ve anlaşmalar gündemde. Görünen o ki hayatında 21 rakamı bayağı bir etkili senin ki her ayın 21'i ya da 21'li döngüler diyebiliriz hayatında. Aşkların başlangıcı, yeni sayfaların açılışı. Cumartesi günü yepyeni bir sayfa açılıyor hayatında. Bunu sen işte hayaline giden yolla ilgili bir şey başlatıyorsun ya, oradan arkası geliyor. Ve diyor ki ya bir kontrat, iş kontratı, ya bir sözleşme, aşk sözleşmesi ya da aşkta birbirini tamamlayabilecek çiftlerin bir araya gelip de bir imza atması konusu gündem olabilir. Cumartesi günü bunlar konuşulacak ve başarı. Almış olduğum bir eğitim var. İşte bu eğitimle alakalı olarak tam bir referans konumu olabilir. Almış olduğun eğitimin faydasını görebilirsin. Bunca yıldır hayatında edindiğin deneyimler, tatlı acı, sana kattığı ne varsa seni bir üst mertebeye taşıyacak cumartesi günü ve sen hem hayatını hem ilişkini hem aşka bakışını da bir şekilde bir üst mertebeye taşıyacaksın. İki aşk arasında kalacaksın sen 21 günlük süreçte hangi tarafı seçmek ya da bu senin kariyerinle aşkın arası olur, evliliğinle ailen arası olur. Bu tarz bir seçimde olabilir ama yepyeni bir sayfaya seni götürüyor hayat cumartesi günü. Ve tatlı tatlı konuşmalar, daha böyle müzakereler, barışmalar gündeme gelebilir. Yeni sayfalar böyle açılabilir. Ayrıca yeni bir inanışı böyle benimsemekle ilgili hani farklı kültürdeki birini de hoşgörüyle karşılayıp da onun inanışına da saygı duyup da uzlaşmayı daha da artıracak inanışları, yeni inanışları da kendi bünyene kattığın bir döngü başlatacaksın burada. Dünyaya açılacaksın. Yaptığın bir iş varsa sosyal medyadan dünyaya açılabilirsin. Daha çok böyle evrensel bir tema hayatına gelebilir. Daha bütünsel bakacaksın bazı şeylere. Cumartesi günü hayatında sabitler zincirinde yaşanmış olan hayatına belki de boğa, aslan, akrep, kova döndü etrafında diyelim ki bunlar sana bir şeyler öğrettiler ve yaşattılar. Sen orada tamama eriyorsun. Bir şey tamamlanıyor hayatında ve yeni sayfa da açılıyor açıkçası görünüyor. Aşkın dili konuşuyor cumartesi günü senin açından. Pazar gününe geldiğimizde pazar günü diyor ki aslında beklediğin bir haber olabilir. Bir anlamda bir haber gelebilirsin. Avukattan haber bekliyorsundur, avukattan haber gelir. Dava sonucu vardır, haber gelir. Hukuki yönlerde bir şey ilerliyordur, onunla ilgili bir haber gelir. Vize konsolosluklarla ilgili bir anda ana konu gündem bir haber medyaya düşebilir ya da sana gelebilir. İlahi adalet tarafına geliyor açıkçası. Terazi konu gündemi hem sanat konuları, estetikler gündemde olurken ilişkilerde diplomatik görüşmeler bunlar da yer alırken hani medyada döner, senin beklediğin bir şey vardır, o gelir tarafına. Bir de pazar günü Dengelenme yaşanacak ilişkilerde. Daha böyle politik konuşmalar, daha böyle hak, hukuk ve adaletten bahseden konuşmalar, mesajlaşmalar, içerikler olabilir hayatınızda. Terazi burcu birileriyle temasınız da olabilir bazılarınızın. Bir taraftan da belediyeler, noter, tapu buralarda olabilir. İşte bir de aşk anlaşması yapıyorsun ya, belki de nikah tarihi alacaksın. 8'li ve 11'li vadeler halinde hayatına bu da akıp gelebilir. Yani bu işte 28'i olur ayın, ocağın 8'i olur ya da 11 günlük süreçte bunun içerisine de girebilirsin. Yılbaşından 3 gün önceye geldik. Pazartesi. Bekliyorsun, kalbin boş, kimse yok hayatında. İşte geliyor beklediğin partner hayatına ve karşılaşıyorsun o kişiyle. Ve geçmişte başkalarından göremediğin yardımı, desteği ondan görebilir. Başkalarından alamadığın hakkı o sana verebilir. Bir şekilde sana maddi yönden destek yapabilir. Alamadığın hakkın varsa zaten geçmişte bir yerden toplu para tarafına gelebilir. Ama aşk hayatın da canlanacak senin yılbaşından 3 gün önce pazartesi günü. Karşılaşmalar, buluşmalar bunlar olacak. Söz, biri sana söz verdi, sözünü tutacak, hakkını veriyor olacak o gün. Bir şekilde bu artı eksi 2 gün ve ocağın ikisi tarihine de işte burada Dolunay'a da gösteriyor. İşte o tarihte bir buluşma da yaşanabilir. Bu da konu gündem olabilir. O gün bir bağış yapın. Bu aşk hayatınızı canlandıracak. Partnerlik hayatınıza iyi gelecek sizin. İlişkin varsa da ilişkinde partnerden destek göreceksin. Yardım yapacakmış. Bir konuda sana desteğini sunacak o kişi ve sen de rahatlayacaksın. Alamadığınız haklarınızın dolaylı yollardan alınması durumu doğacak görünüyor. Size verilen bir söz ve vaat varsa burada alamadıysanız da bir kişinin yardımıyla da bunu alma süreciniz hayatınıza akıp gelecek. Yılbaşından bir gün önceye geldik mi? Geldik. Çok sabrettin, çok bekledin. 14 yıl geçti aradan. İşte geliyor mükafat. İyi ki de beklemişsin. Yılbaşından bir gün önce tüm karanlık konular hayatınızda aydınlanırken sevgili ikizler, şifa kaynağı sizinle. Öncelikle sizi iyileştirecek mi? Başarı da verecek mi? Bir mükafat hediye edecek. Bir taraftan da bu mükafat süreci hayatında Mart ayına kadar da devam edecek görünüyor mükafatlar. Biraz sabır bekleniyor senden. Yani yılbaşından bir gün önce biraz daha sabret. Sadece son bir rötuş kalmış hayatında görünüyor. Ya odanı toplaman lazım, ya hayatına çeki düzen vermen lazım. Son rötuşlar bunlar. Ya bir şekilde ilişki hayatına düzen vermen lazım. Sana iyi gelen alışkanlığını geri kazanman lazım. O gün orada bir şifalanma başlayacak hayatında. Bu döngü Mart ayına kadar devam ederken işte ödüllerinde gelmenin kapısı da açılacak. O gün sabırlı davranırsan, sükunetli olursan bir konuda iyileşme yaşayacaksın görünüyor hayatında. Sanki bir emeklilik bekliyorsan bir bakmışsın EYT'den yeni bir paket çıkmış. Yılbaşı önü emekli oluvermişsin. Bununla da ilgili de belki de Mart ayına varan işte Şubat sonunda da bir maaş bağlanma durumu doğmuş bazılarınız açısından. İşte yılbaşından bir gün önce bir bakmışsın ki sağlığında daha iyi iyileşmeler olmuş. Eklemlerle ilgili daha iyi iyileşmeler olmuş. Romatizma ile ilgili iyileşmeler olmuş. Pati dostunuz varsa pati dostunuzla ilgili olarak daha böyle şifa kaynağı size huzur vermesi artmış. Bir de yabancı dil konusuna gelelim. Şimdi sen böyle şeyi seversin, farklı kültürlerle iletişim kurmayı, burada farklı dillerle ilgili bir şey varsa balık burcu birileriyle de böyle bir yabancı dil çalışma durumunda doğabilir ya da bununla ilgili hayalin varsa bunu başlatma sürecin yılbaşından bir gün önce başlayıp da Mart'a kadar hayatında devam edecek. Bu da sana ekstra bir avantaj sunacak görünüyor. Yılbaşı gününe geldik. Radikal değişim zamanı başlıyor hayatında. Bir koç gibi hareket edeceksin. Şimdi Şubat ayında Satürn Koç süreci başlayacak bir şekilde ama sende bu yılbaşı gecesi başlayacak. Kendinde radikal bir karar alma başlayacak. Birdenbire yapmadığın değişikliği kendinde yapabilirsin. Birdenbire spora başlama isteğin doğabilir. Birdenbire kendinle ilgili olarak daha cesur atılımlar yapabilirsin. Hayatının kontrolünü yılbaşı günü ele alabilirsin. Otoriter olabilirsin, karar verebilirsin, hüküm verebilirsin. Bir de Merkür'ün enerjileri senden yana olup istediğini istediğine yaptırma ve alma özelliğini de sana bahşediyor olacak. İşte burada dil konuşuyor olacak. Yani ikizlerin yeteneği. Sen de bir şekilde diyeceksin ki Yaradan'ın bahşettiği konuşma yeteneğimi kullanıyorum. İşte gökte olan yerdedir ve her şeye muktedirdir. Bana da bu yeteneği verdi. Ben de o gün yılbaşı günü istediğimi istiyorum. Olumladığın ne varsa işte o gün hayatına akacak gelecek. Neye dua ediyorsan işte bil ki bunlarla ilgili de sana çok güzel enerjiler gelecek. Yılbaşı günü bol bol dua edin, bol bol olumlama yapın, bol bol manifest yapın. Ritüel demiyorum bakın. Ve ayrıca sözler mühürlenecek ve bu ne zamana kadar sürecek hayatında bu etki senin? Bu etki Mart'ın 20'si diyebiliriz. Böyle daha Nisan'a varmasına yakın diyelim ki. İşte orada bir değişimin ayak sesleri de net şekilde duyuluyor olacak. Yılbaşı günü cesur, atak, girişimci, sezgiler yüksek ve manipülasyon enerjisi de aşırı yüksek olurken sen de bunu çok kolay kullanıyor ve isteklerini de yapıyor ve gerçekleştiriyor olacaksın. Bir de Koç burcu birileri size böyle yüksek yüksek vaatler, yüksek yüksek konuşmalarla gelebilir görünüyor bir taraftan.
Daha böyle diyaloğun fazla olduğu ama olumlu enerji diyeyim ben, böyle radikal değişimler olacak cesaretle birlikte. Evet. Bu 10 gün hayatınıza pratik dokunuşlar geliyor sevgili ikizler. Çözülmeyen konu ne? O işte çocuğunun eğitimle ilgili konusu çözülüyor. Eğitim ödemeleriyle ilgili konular çözülüyor. Eğitim paralı transferleri çözülüyor. Bir şekilde para konusu vardır gündeminde, bu çözülüyor. Bir rehberlik, bir danışmanlıkla aslında bazılarınızın işini ehli olan kişiden aldığı rehberlikle bir konunun çözülmesi oluyor. Almış olduğun kariyer, eğitim, diploma ile ilgili sana bir rahatlık sunuluyor. Bununla ilgili bir kapı açılıyor. Bu 10 günde hayatında öğretmenler, ailesinde öğretmenler olanlar buradan destekler geliyor. Bir şekilde hayatınızda eğitimle ilgili bir süreç de başlıyor bazılarınız açısından ama çok da pratik çözülüyor. Bir süreç hayatınıza akıp geliyor bu 10 günde diyebilirim. Evet sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizler. Şimdi bu 10 günde yılbaşına kadar neler artık yapmalısın ya da nelere dikkat etmelisin diyelim. 22 Aralık 31 Aralık haftasında. Evet, dört yapraklı yonca senden yana. Çok şanslısın sen bu 10 gün. Bol bol dilek dile bence. Gerçekten de hayatınızda aşk sizde, para sizde, mutluluk sizde, çözümler sizde, şans sizde. Ki bu 2-3 Ocak'taki dolunay var. Bu dolunay sizde bayağı büyük şans açılarını oluşturuyor olacak, hayatınıza gelecek. Verilen vaatler tutulabilir, gelmeyen paralar gelebilir, ödenmeyen tarafınıza haklar vardır, bunları alabilirsiniz. Birilerinden yardım, destek görebilirsiniz. Maddi manevi olabilir. Gerçekten dört yapraklı yonca diyebiliriz. Çok güzel bir açı var sizin için bu 10 günde. Uyanışlar ve sağlam temeller verdiğim tarihlere de dikkat ederseniz zaten hayatınızda güzel süreçleri akıtıyor, getiriyor olacak. Evet, ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa Güneş yükselen ay burcunuza göre izlemeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı, güzel beğeni yorumlarınızı kanalıma bırakmayı, dostlarınızla, sevdiklerinizle kanalımı paylaşmayı, YouTube'da hype özelliğinize çıktığında göndermeyi sakın ihmal etmeyin. Al ver dengesini koruyan herkese teşekkür ediyorum. 2026 yeni yıl.
Sevgili ikizler, yükselen ikizler, ay burcu ikizlere önce sağlık, huzur, mutluluk, aşk, sevgi, sadakat, bol bereketli kazanç ve güzel yatırımlar getirsin diyorum hepinize. Unutmayın. Ezberledik. Hep birlikte tekrar söyleyelim. Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bunu sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgilerimle. Namaste.